Dükkan ağır hasarlıydı. İşte ev orta hasarlıydı. Yani baktık ki hani herkes böyle bir galyana geldi. Memleketi terk edenler oldu. Burada kalanlar oldu. Zor günler geçirdik. Yani baktığımız zaman yani biz memleketimizi bırakmadık abi. Sahip çıkmaya çalışıyoruz. İşimizin başındayız. Dükkandan getirdim. Dükkan ağır hasarlıydı. Yani koştur koştur elimizdeki olan imkanları değerlendirmeye çalıştık. Arkadaşlarımıza, vatandaşımıza hizmet vermek için. Yani bu şekilde abi hayatı devam ettirmeye çalışıyoruz. Mecburiyetten gidenlere bir şey diyemem ama memleketinizi bırakmayın. Yani bir şekilde yani yapabiliyorsanız yani çadır, konteyner artık kendi imkanlarınızla eğer bir şey yapabiliyorsanız memleketinize sahip çıkın. Deprem psikolojisini hala atlatamadık çünkü hala enkaz devam ediyor, çalışmalar devam ediyor. Yani illaki atlatılacak. Yani Rabbime şükür olsun, bugünümüze hamdolsun.
Vallahi buna da şükür etmek lazım abi. Neler hissedeceğiz işte, 2 aydır depremle uğraşıyoruz abi. Hayat işte hocam, ne diyeyim. Yani eskiye göre hayat yine normal biraz. Yani eskisine göre değil. Bir ay önceki gibine. Millet artık memleketine dönüyor. Hani bugün şey yapsak da yarın mecbur memleketimize döneceğiz yani. Nereye gitsek de.